YORDİS kanalından herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün sizinle arkadaşlar kendi kendi hayvanlarımı açtım bugün. Onu göstereceğim. Biliyorsunuz gerçi hayvanlarımı. Bugün yine öyle video çekeceğim. Burası benim evim arkadaşlar. Şöyle yüzümü arkadaşlar, evet görüyorsunuz yüzümü. Evet. Böyle durun bir ters çevireyim. Tavukları böyle. Onu göstereceğim size. Mahalle burası. Ha bakın ördeklerim buradalar. Bakın arkadaşlar, ördeklerim burada. Ha bakın tavuklar da var şurada. Saldı. Ha, bakın be arkadaşlar. İki tane daha ördek var küçük. İki tane de küçük ördeğim var arkadaşlar. Ya tavuk da var arkadaşlar. Var da var. Şöyle böyle göstereyim tavuklarımızı arkadaşlar. Ha arkadaşlar gelin devam ediyoruz. Elim kaydı da kay kamera kapandı. Ördekimin havuzun olduğu yer. Şurası kümes. Görüyorsunuz arkadaşlar tavuklarımızı. Arkadaşlar burada böyle kalmıyorlar da. Burada bakıyoruz arkadaşlar. Girdi gene içeri bir tane. Ha, şöyle gelin göstereyim. Arkadaşlar şurada evet. Ha bakın arkadaşlar, burada da böyle tavuklarımızı göstereyim. Böyle. Bir tane kelci arkadaşlar, kelciciler var. Arkadaşlar eskiden burada koyun vardı da koyunlar gitti arkadaşlar. Videosunu çekemedim. Koyun vardı eskiden burada. Nereye gitti ha? Lan nereye gittin lan? Arkadaşlar bu, bu gene bir yere gitti. Arkadaşlar göstermem gereken çok güzel bir tavuk var da onu arıyorum. Şapkalı tavuk, fidik. Fidik bir tane. Fidik bir tane. Evet. Ha, arkadaşlar ha, buldum tavuğu ha. Buldum ha arkadaşlar bakın. Şu şapkalı tavuk arkadaşlar. Çünkü o arkadaşlar şu ördeğimin ayağı hala iyileşmedi, topal durumda. Bunu bu sabah çıkartmıştım dışarı ama arkadaşlar suyu ve yemi falan var önünde.
Arkadaşlar şu an iki ayağının üstüne basamıyor bu. Yani topallıyor. Bugün sabah çıkarttım ama acı çekti diye koydum. Biraz daha böyle bir dursa durarsa iyileşir arkadaşlar. Onun için burada böyle tutuyorum. Arkadaşlar siz de böyle ayağı topallayan e, ördeğiniz, ne bileyim böyle kazınız falan, tavuğunuz, ne bileyim hindiniz falan olduğu zaman böyle diğerlerinden ayırın. Tek gene dursun. Birkaç gün içerisinde iyileşecektir. Şişlik veya kırıklık yoksa. Kontrol edebilirsiniz böyle. Arkadaşlar burada da tavşan bakacaktım ama tavşan maalesef ki gelme işi yaş oldu. Zaten cici bakıyorum bunun için arkadaşlar. Damacalı suluk biliyorsunuz. Arkadaşlar ee, kaz arkadaşlar almayı da düşünüyorum. Bir de hindi arkadaşlar almayı düşünüyorum. Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yanında da ördeklerin yanında bitireyim videoyu. Arkadaşlar görüyorsunuz. Neredensiniz? Buradasınız. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi hoşçakalın.